Sevgili METU LEAGUE izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kritik bir mücadeleyle birlikte sizlerleyiz. Deportivo La Clio ve Telsiz FC'nin mücadelesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Biraz hızlı bir giriş oldu.
Ya maça da hızlı başlamamız lazım. Arda arda saatlerde geldikleri için.
Evet.
Şimdi Telsiz FC maça başlayacak. Eren kullanacak. Anıl havalandırdı topu. Gol! Muhteşem bir gol! Anıl!
Doğrudan kaleye.
Orta sahanın arkasından attı golünü. Nefis bir gol. Telsiz FC 1-0 önde.
Maç golle başladı hocam.
Şimdi top Hüsnü'de. Hüsnü bıraktı Melih. Melih vurdu direkt. Melih direkt. Şanssız bir an Deportivo için. Melih. Oyun kurulumunda çok etkili bir isim. Cidden Deportivo'nun iki beki de etkili bu konuda. Şimdi Eren vurdu. Muhteşem bir gol! Eren! 4 numarasıyla çok güzel bir gol attı.
Skoru 2-0'a getiren golü attı hocam.
Cidden Telsiz FC'nin golleri uzaktan seyir zevki yüksek goller oluyor hocam. Nurullah. Fizikli bir oyuncu. Fiziğini de güzel kullanıyor hocam. Kerem de. Kerem attı topu Mert'e. Mert ilerledi, çevirdi ortaya. Güzel bir organizasyon ve Orhun'un golü. 2-1 oldu maç. Orhun'un golüyle.
Mert çok iyi çevirdi içeriye. Güzel bir çalım sonrasında. Skoru da 2-1'e getiren gol geldi.
Orhun. Nurullah vurdu direkt kaleye. Murat'a. Telsiz FC'nin şutları cidden çok etkili. Nurullah geçti Anıl'a. Anıl. Anıl orada. Nasıl kaçırdılar? İnanamıyorum. Kesin gol demiştim.
Akıllardaki tek soru, nasıl kaçırdılar hocam bu pozisyonu?
Hüsnü. Hüsnü attı topu Orhun'a. Orhun çevirdi. Orada elle müdahale var. Penaltı verdi hakem.
Net gol pozisyonunu eliyle çıkardı dışarıya.
Hakem kartına başvurmadı bu pozisyonda.
Hakem kart vermedi hocam. Topun arkasında Kerem var. Kerem.
Banza bekliyor.
Kerem! Simon Banza gibi bekledi hocam. Dediğiniz gibi.
Simon Banza gibi golünü de buldu hocam. Allah bugün kart görmeyerek şu ana kadar çok iyi ilerledi.
Sert giriyor hocam. Ki fizikli de bir oyuncu. Yani bu da Telsiz FC'nin bir silahı. Deniz Mert'e muhteşem bir gol. İnanamıyorum. Enfes.
Saç tarzıyla, oynayış tarzıyla, şutlarıyla Andrea Pirlo'ya benziyor hocam.
Hocam cidden ikonik bir karakter. Mert 8 numarasıyla 90'a taktı golü. Kalecinin yapabilecek hiçbir şey yok. Takım arkadaşları Melih uyardı. Şimdi top Tunağan'da.
Doğru uyarılar hocam.
Tunağan, Kerem. Baran. Şimdi vuruş ve gol! Gol, gol, gol. Golü atan isim Hüsnü. Deportivo 4-2 üstün durumda. Tam köşeye attı hocam.
Önüne çıkan fırsatı çok iyi değerlendirdi. Sol ayağıyla tam köşeye.
Şimdi tersi penaltı verdi hakem. Orada Melih'in itişi penaltıya neden oldu. Şu anda topun arkasındaki isim 4 numarayla Eren ya da Nurullah vuracak. Artık ikisi arasında kalmış bir şey.
Yani
Bakalım. Evet, Eren vuruyor. Eren vurdu. Çok güzel bir gol. Köşeye.
çok hızlı bir yanıt geldi hocam.
Maçı bırakmayacaklarını söylediler.
Telsiz FC'den.
Telsiz FC. Şimdi bir kafa vuruşu, muhteşem bir gol. Kerem.
Orhun'dan çok iyi orta, Kerem'den çok iyi kafa. Bu bölümde çok hızlı goller geliyor hocam. Bu da maçın heyecanına heyecan katıyor.
Farkı koruyacaklarını gösterdi Deportivo.
Hoca devam dedi. Eren. Eren. Eren attı topu Anıl'a. Anıl. Anıl havalandırdı. Orada Tuna'nın kritik müdahalesi var. Şimdi bir şut ve gol. Gol, gol, gol. Telsiz FC maçı bırakmayacaklarını gösterdi bize. Onurhan'ın golüyle fark 1'e iniyor.
Çok iyi bir mücadele hocam.
Hüsnü. Anıl aldı. Nurullah çıkıyor. Nurullah. Melih. Devam, devam diyor hakem. Nurullah vurdu. Kaleciden inanılmaz bir refleks. Tekrardan Nurullah.
Nurullah'ın pozisyonlarında bir anda Cagney'i hatırladım hocam Rize Spor'daki. Rize Spor maçındaki. Ama golle sonlandıramadı.
Cidden çok benzeri bir pozisyon hocam.
Yıka yıka geçti.
Şimdi vuruş Baran'dan. Maça devam diyor. Kerem şimdi topla beraber. Kerem. Kerem attı Mert'e. Mert. Mert vurdu. Muhteşem bir gol. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu adam neler yapıyor?
Harika bir vuruş. Mükemmel bir teknik. Skoru 6-4'e getirdi hocam.
Şimdi topun arkasında Tunağan var. Tunağan. Tunağan vurdu. Hüsnü'ye doğru bir top. Hüsnü'de kaldı Hüsnü. Mert. Mert vurdu. Muhteşem bir gol. Hat-trick. Bu adam neler yapıyor? Hocam demiştik raket gibi bir ayağa sahip diye. Yine aynı noktaya.
Maçın başında söylemiş.
Çok rahat bir şekilde bırakıyor.
Bunları affetmiyor hocam bu pozisyonları.
Telsiz FC'nin aleyhine işliyor hocam. Dakikalar. Acilen bir gol bulmaları lazım. Şimdi top Orhun'da. Orhun vurdu. O da attı golünü. Orhun kendisinin 2, takımının 8. golünü atıyor.
Ve bir gol sevinci geliyor hocam.
Ve Mert ve Orhun'dan kunduracılara <laughs> bir gönderme geldi.
Skor bir anda açıldı.
Bir anda açıldı Telsiz FC. Şimdi Anıl'ın şutu. Hüsnü. Hüsnü attı topu Kerem'e. Kerem dönemedi. Şimdi Anıl. An müthiş kesti. Mert adeta bir dinamo. Takımın muhteşem ismi muhteşem de bir gol attı.
Bugün
Bugün şov yapıyor Mert.
resital sundu adeta.
Şimdi uzun top denemesi.
Kaleciye kadar geldi.
Mert aldı topu. Mert. Mert geçti. Mert tekrardan geçti kaleci. Şimdi top Mert'te. Mert top kaybı yaptı. Eren ve gol. Eren de hat-trick yapıyor hocam bugün. 9-5. Deportivo. İkonik karakterleri var. Güzel bir maç izlettiler bize. İki takıma da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. METU Lig adına ve gol Mert'ten. Bu sefer ters ayak.
Maç bitiyor. Ama Mert'in
Golleri bitmiyor hocam.
golleri bitmiyor hocam.
Bu adam yani sağıyla atıyor, soluyla atıyor.
Maçı bitiren gol de geldi.
Maçı bitirdi. 10'a 5. Deportivo'nun net bir üstünlüğü var skor anlamında. Ama güzel bir maç izledik.
İki takımın da ayağına sağlık öncelikle. Harika bir maçtı.
Cidden iki takımı da tebrik ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Burası METU League. İyi seyirler, iyi akşamlar.